Merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yine araba almaya gidiyoruz. Bu sefer Eyüp'e. Hangi arabayı alacaksın lan?
Seat.
Seat Leon Cupra.
Cupra almaya gideceğiz bakalım.
Kaç modeldi?
Vallahi iki bin on beş mi? on altı mı? Öyle bir şey. Şu an keine Internetverbindung diyor ya.
Neyse. Şey, internet mi yokmuş?
Dağların arasındayız.
Bu arabadan memnun değil misin lan?
Düzeleceğiz inşallah.
Hmm.
Memnunum ya. Bundan da güzel.
Güzel mi?
B M W hikaye ya. B M W.
Sana göre değil, sen Seat'çısın ya. Değil mi?
Böyle kaza yaptıracak diye korkuyorum araba.
Aynen. Senin bir vukuatın var bir, bir kasayla.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Zaten kendisini de hiç sevmez. <laughs> Bakayım kaç dakika diyor? Oo, on beş dakika diyor.
on beş dakika orada mıyız?
E ya. Yollar şey Denizköy Karaboğaz'ın yolu gibi aynen.
Sakarya ha? Aynen lan. Neyse arkadaşlar. İşte öyle. Yeni arabaya bakmaya gidiyoruz.
Bakacağız.
Bakalım bir. Alır mıyız almaz mıyız bellisiz de. Bir bakalım ne gösterecek. İstediğimiz fiyata inecek mi? İnmeyecek mi?
Biz yürüyüz oğlum.
Biz görürüz.
İstediğimiz fiyat olmazsa almayız.
Değil mi?
Tabi oğlum. Para bizde.
Kaçı yazıyor içeride? on sekiz bin beş yüz mü?
Ee, öyle bir şey. on sekiz bin beş yüz içeride bakalım.
on sekiz bin beş yüz içeride. Sizce kaça?
Siz gitseydiniz kaç paraya alırdınız yani? Kaça indirirdiniz?
Aynen. Arabayı şimdi içeri koyuyorum. Bakın. Bak şu an klip içeride. Ne oluyor lan? Gördünüz mü? Bu arabayı on sekiz bin beş yüz oraya koymuş. Siz olsanız kaç para verirdiniz? Kaça alırdınız?
Bu araba diyorsun da hangi araba oğlum? Arabayı görmüyorlar.
Gördüler.
Ha, gördüler.
Gördüler.
Tamam o zaman.
Gördüler.
Yani yorumlara yazsınlar en iyisi.
Ha? Değil mi?
Evet, ben şu arabayı buna indirirdim. Veya buna inse alırdım.
Yorumlara yazın bakalım kaça almak istediğinizi. Hemen şimdi yazın, biz de gidiyoruz bakalım. Şu yolda aynı böyle filmlerde oluyor ya, sağlı sollu tek ağaç. <laughs>
Ağaçlar da çok sakat duruyor.
Aynen. Böyle tam yarmalık. Yaracağım böyle ağaca gireceksin. <laughs> Durup durakana gireceksin öyle ağaca. İkiden ayrılacaksın.
Sorma. Bakayım on iki kilometre var.
on iki kilometre mi var?
Evet.
Neyse arkadaşlar, arabanın yanında görüşürüz.
Tamamen kafanıza göre şu anda Virgin Radio. Hem de on yedi.
Geldik mi?
Navigasyon götürüyor ama nereye götürüyor ben de bilmiyorum.
Kaç dakika diyor?
Ormanlığa mı sokuyor? Gündüz ortası tövbe tövbe. Ne yapıyor bu ya?
Gündüz ortası.
Ne yapıyor diyor.
Gece girersin ya.
Ormanlığa gece girilir zaten. Gündüz ne yapacaksın? Sen ne yapıyorsun gündüz?
Kaç dakika diyor lan?
Bir dakika. sekiz yüz metre sonra. Çocuk ormanlıkta kalıyor herhalde.
Ha.
Ben böyle bir şey görmedim.
Acaba lan?
Altıma sıçmayayım değil şu an.
Montaj işler ayrı. Ha burası galiba.
Şu ev gibi herhalde ama.
Acaba.
Ya o, onu gösteriyor ama.
Aynen. Bunu oğlum burada araba.
Gece burada kalınır mı oğlum? Baksana etrafına bir. He lan vallahi burası.
Burası mı?
He.
Yapma lan. Çanak var. Aha geldi. Dur geldik arkadaşlar. Ee, bunlar tam şey gıcık gibi duruyor ya Eyüp.
Keyifleri bilirim. Benim umurumda değil.
Bunlar tam gıcık gibi duruyor Eyüp. Bu mu genç? Ha?
Babasıdır bu. Hallo, grüß euch.
Yok.
Wir haben uns nur äh, gewundert, wo, wie, was, wo, von dort.
Wo, wie, was, wann? Ja.
Äh, weißt du, ob das Auto komplett original ist oder ob er auch schon äh, also optimiert wurde?
Nein, das ist original. Also da ist, da, da ist dabei noch nichts gemacht worden, ja.
Komplett alles original. Und warst du bezüglich jetzt, ich weiß nicht, ob die Zahnriemen oder Steuerketten haben?
Das, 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 das weiß ich auch nicht, aber da kann man ja fragen. Aber ich glaube, dass der, warte mal, kann ich den Sohn anfragen, da muss ich das wissen. Steuerketten, das, das, ich bin jetzt der gerade Lohner wahrscheinlich. Na, jetzt eh noch nicht so gut.
Mhm.
Kannst du da oben fahren wieder, kannst du auch, kannst rechts fahren.
Links oder rechts? Gut.
Eine Ortschaftsrunde und dann wieder wieder oben. <laughs> Dort fahren dann wieder rechts.
Mhm.
Da.
Also ich muss auch mal sagen,
Aber wie gesagt, bei uns wirst du das nicht recht ausfahren können.
ja, ja. Fahrzeug, was und fünfzehn oder sechzehn ist es auf jeden Fall.
Ja, das ist fünfzehn oder fünfzehn oder sechzehn. Ich glaub, ja.
Und da sollte, sage ich mal jetzt von zu neunzig Prozent sollte alles passen.
Ja, das ist klar.
Was der und so Kleinigkeiten kann schon sein, aber es ist schon ein bisschen mehr als die Kleinigkeiten.
Ja, das ist eh sicher, aber dort was da was, ich weiß nicht, ja. Aber ja, das, mit dem muss er auch umgehen, ja.
Mhm.
<laughs>
Und was sollst du denn buchen dann?
Ah ja, will ein Ding haben, einen Diesel.
Auf jeden Fall, holst du einen Vierer Golf und das holt sie.
Definitiv, ja. Ich weiß nicht, was, was er vorhat, das muss man schauen.
Ja, vom Vierer Golf am gescheitesten für die Arbeit. tausend Kilometer mit einem Volltank.
Ne, ich fahr, ich bin Caddy, ich fahr. Ja, ja. Kann ich noch machen, ja. Und da brauche ich einen Schlüssel.
Oho, warte. Der, der hat sogar Sicherheitsgurt. Der muss Sicherheitsgurt
Ja.
Ach so.
Nein, brauche ich nicht, ich will Fernbedienung.
eintippen, Alter. Org.
Geil, Alter.
Org.
Geil.
Bist du da mitgefahren? Sowas sehe ich zum ersten Mal, gell?
Wow.
Ist das was? Jetzt schon alles drinnen, das Navi auch. Kannst einstellen, was das Ding Navi alles drin.
Piste, schau das an.
Kannst du mit dem Handy auch verbinden, Navi hast du auch drinnen.
Radio auch, oder was?
Navi, ja.
Hey!
Hast du schon drin. Jetzt anders. Da erinnert wird das wahrscheinlich nicht drin.
Navi, wow. Geil.
Du hast dann aus dem, was du fährst, du hast Tempomat oben.
Ja, ja.
Jetzt hast du das Navi drinnen.
Geil.
Nicht lang da, aber so lang.
Wow, geil. <laughs>
Da spürst du alles drinnen.
Da kannst du das dann einstellen. Dann hast du ein Tempomat oben. Musik auch.
Evet arkadaşlar. Arabayı aldı şimdi Eyüp. Arkadan geliyor. Şimdi kışlık tekerlerini almaya gidiyoruz. Başka bir yerdeymiş. Şöyle önden aldığımız arabanın sahibi gidiyor. Eyüp de arkadan geliyor. Ben de Eyüp'ün arabayı aldım. B M W'yi. Kışlık tekerleri almaya gidiyor şimdi. Az sonra durup her şeyi anlatırız. Kaça aldık, nasıl gelişti, ne gelişti. Devam ki. Evet arkadaşlar. Çıktık şimdi. Arabayı yükledi. Hadi be oğlum.
Aldık arabayı. Tekerlerini yükledik. Gidiyor şimdi. Şimdi bir tankstelle gidelim. Petrola. Mazot atalım, benzin atalım. Oradan sonra geri Viyana'ya, bir saat uzaklıktayız Viyana'dan. Neyse. Devam ki. Evet arkadaş, hayırlı olsun.
Evet, e, ilk defa biraz yüksek, tam değil de biraz yüksek P S araba aldık. Direkt gördüğünüz gibi Tankstelle. beş kilometre sonra.
Evet, direkt tank. Bu standart, normal bir şey.
Direkt. Arabaya çalışacağız artık, bir şey olmaz.
Normal bir şey.
Yani.
Evet arkadaşlar, araba bu gördüğünüz gibi. Şimdi az ileride dururuz, bir detaylı bir video çekeriz buna. Sizin için. Şu şekilde. Kaç P S oluyor lan bunlar Eyüp? iki yüz seksen tam mı? iki yüz seksen beygir tam. Ee, evet. Kaç model bu?
iki bin on beş model. Ee, doksan iki binde aldık şimdi.
Kaç binde? Aha. Ha benim araba gidiyor ya. Kurban oldum. <laughs>
Senin araban geçti.
He?
İlk tankımız otuz euro.
Kaça?
Ne?
Kaça aldın?
Fiyatı e, yorumlara yazın.
Söylemiyorsun yani.
Söyleyelim mi?
Senin bileceğin iş. Söylemiyorsun. Tamam.
Yorumlara yazsınlar, bakacağız. Ama hiç umduğumuzu bulamadık yani, öyle söyleyeyim.
Neyin?
Umduğumuzu bulamadık.
Ne konuda?
Ne bileyim işte, biraz e, şaşırtmalı olsun.
Umduğumuzu bulamadık ne oğlum? Beleşi aldın resmen. <laughs> Buna koyayım beleşi.
Umduğumuzu bulamadık işte. Birazcık daha ucuz olsaydı olurdu.
Yasin dedi ya, beleş aldım. Audi almaya gideyim.
Şuna da atalım direkt tank.
Audi almaya gideyim. Yasin ne dedi bileyim mi? iki bin beş yüz alalım Ece bunu değil. Öyle geçiyor.
Ya.
<laughs>
Delirsin iyice ya.
Hasta ya. Neyse arkadaş, fiyatı söylemek istemiyor. Ama yorumlara yazın. İlk hangi yoruma beğen attıysam odur.
Şuraya çeksene abi.
Çek bakayım. İkinci arabanı da çek. Artık ya iki araban oldu. Al anahtarı. İki araban var artık. Ne düşüneyim? Fakirleştin, daha çok fakirleştin. Ne düşüneyim?
He?
<laughs>
Allah rızası için atsak işte biraz bir şey at.
Evet, şimdi bir de bunu sürelim bakalım. Ne?
Işıklar atsana bir.
Var gibi yerim.
Ha?
Var gibi.
He var.
Var değil mi?
Aynen.
Ambiyentesi de var.
Ambiyent içinde var.
Arkada olmayabilir.
İyi güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi bir de Seat'ı deneyelim.
Devam ki ha.
Haydi.
Araba var ya. iki yüze nasıl geldiğini anlayamazsın hacı. Uçuyor oğlum.
Vallahi
Yemin ediyorum. Acayip böyle var ya, kaymak gibi.
gidiyor. Deneyelim şunu bakalım arkadaşlar. Şöyle vitesimizi attık. Haydi bismillah. Vay lan. Araba süper maşallah. Maşallah maşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin. Maşallah yazmayı unutmayın yorumlara arkadaşlar. Yorumlara maşallah yazmayı unutmayın. Şöyle bir şey yapalım. Şu şuna bir basalım. Şuna bir basalım. Şuradan bir Cupra'yı alalım şunu. Şöyle bir deneyelim bak. Wow, anasını. Maşallah. Sesi de, sesini duyuyorsunuz değil mi? Durun şöyle alayım. Patırdattırıyor. Patırdattırıyor.
Of. Neyse şu düğmeyi geri basalım. Şöyle bir düzeltsin. Kendisini konfora alalım. Maşallah ya arkadaşlar. Araba çok güzel. İyi de gidiyor. Az sonra gene deneriz. Ne olur kaça. Ama güzel, çok beğendim yani. üç yüz şey iki yüz seksen beygir. yüz doksan iki binde görüyoruz zaten. yüz doksan iki binde. Şöyle. Cupra. Neyse yola devam ki. Evet arkadaşlar, size bir patlatma olayını göstereyim. Dur şöyle alayım. Bak şimdi. Şöyle bir dinleyin bakayım. Duyuyorsunuz mu? Duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Maşallah. Şimdi iyi dinleyin. Evet.
Evet arkadaşlar. Geldik Viyana'ya geri. Şimdi garaja gidiyoruz Eyüp'ün. Arabayı B M W'yi bırakacak. Bu arabayı alıp biraz yıkacak. Biraz da sürecek, deneyecek işte. Neyse garajda görüşürüz. Ne? Evet geldik Eyüp'ün garaja. Oo Derya Hanım.
Oo, Can Bey. Ne haber?
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Vay, çok güzelmiş arabanın rengi falan. Seti de güzelmiş.
Okey. Nasıl?